Herkese merhaba arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemrah.
Merhabalar herkese.
Bir de bugün konuk kardeşimiz var yanımızda, Galatasaraylı Sergen.
Merhaba herkese.
Evet arkadaşlar, bugün Galatasaray Başakşehir maçının tepki videosuyla karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
Yarın doğum günü, bugün doğum günü partisi yapıldı.
Evet arkadaşlar, Başakşehir Galatasaray maçı başlıyor.
Arkadaşlarıyla birlikte kulüpte.
İki takım da sahadaki yerini aldı.
O da bugün on birde sahada.
Başakşehir başlayacak maça.
Maç öncesi.
Bakalım bizi nasıl bir maç bekleyecek, hep beraber göreceğiz.
Şu anda son hazırlıklar tamamlandı.
Bugün yanımızda Galatasaray konuk da var.
Cihan Aydın topu bıraktı Santra'ya.
Onu çıldırtmaya çalışacağım.
Rams Park'ta her
Maç iki sıfır
Bakalım.
şey hazır.
bizim.
Gelecek kadar bekleniyor.
Evet, hakem düdüğü bekliyor.
Onay geldi kenarda.
Ve maç başladı Rams Park'ta.
Galatasaray Rams Başakşehir mücadelesi başlıyor.
Haydi bakalım.
Şimdi
Davinson bırakmıyor.
Sanchez var orada.
Aldı topu.
Nereye geçiyor?
evet, maç hakkındaki görüşlerinizi alalım.
Gönderdi yerde Opoku.
Cemo kardeşim senden başlayayım.
İnşallah Başakşehir kazanır ama iki bir Galatasaray alır diyorum.
Icardi. Şimdi Kerem. Kerem Aktürkoğlu pres var.
Sergen kardeşim senin görüşün nedir?
Baskı var.
Ben de iki sıfır ya da iki bir Galatasaray alır.
Joseph.
Valla ben de bir sıfır Galatasaray alır veya maç bir bir biter diye düşünüyorum.
Orada çıkma çabası. Lucas.
Ya benim görüşüm de bu.
Serbest vuruş kararı.
Skor tahminim de bu. Bakalım
Bastı.
Yeni transfer Kayserispor'dan Olivier Kemen
inşallah güzel bir maç izleriz. Bol gollü bir maç izleriz.
İnşallah.
bugün on birde başladı.
Ne oldu oğlum daha birinci dakikada?
Kemen Kayseri'den buraya gelmiş.
İşte az önceki pozisyon.
Ha?
Evet.
Faul pozisyon faul.
Hayır.
Kartlar
Aa,
Sarı kart mı?
doğru.
Daha maçın başında sarı kart.
birinci dakikada sarı.
Dries Mertens
Basmış ama abi.
Ama basma var.
maçın başında birinci dakika dolmak üzereyken
Birinci dakikada da yapmadı Mert.
Bence ağır.
Mertens sarı kart.
Ama bence abi birinci dakikada hemen bu kart verilmemesi lazım yani.
Bence ağır. Hemen yani adamın maçtaki ilk faul yani daha.
İlk faul maçtaki. Daha dakika bile bu kart verilmez ya.
İtirazların ardından mücadele sonrasında eşleşme sonrasında yapılan hareket ve ardından sarı kart Dries
Ama ciddi basma varsa da ona bir şey diyemem.
Tam şeye de basmıyor.
Mertens ilk dakika.
Hafif ayakkabıya da basıyor da.
Okan Buruk sinirlendi.
Doğru da abi, sinirlenir adam ilk dakikadan hemen kart
Okan
İlk
mı
Ben ilk dakikada
dakikadan.
olur ya?
ben kart verildiğini görmedim. Zaten bana şey garip geldi.
Ya normal bak
Ama
İşte
normal maç açısında sarı kart doğru.
ama bak Mertens
Evet.
Ama henüz daha maçın ilk
yaşananlar bunlar.
bak bak kanka çok
faulü olduğu için bir de
Mertens'in müdahalesi.
sert basıyor.
ama şeye basmıyor kanka, bileğe basmıyor. Ayakkabının üstüne doğru basıyor birazcık.
Ama bak Mertens de farkında zaten, elini kaldırıyor bak.
Sarı kart
Tamam oğlum, adamın zaten kıvranmasından belli.
Mertens yaptığının farkında.
Geldi
Hadi.
Faul!
Abi Kerem.
hareketlendi Kerem dokundu topa. Opoku var karşısında dokundu. Davinson.
Neyse Kerem'e bir şey demeyeceğim.
Ben sana söyleyeyim, bu maçı açacak adam daha iyi.
Kerem Demirbay.
Bence de daha.
Abi Zaha'yı adam yedek görüyor.
Nelson.
Ben anlamıyorum ya.
Yani Barış Alper'den
Müthiş bir taraftar desteğiyle başladı Galatasaray
Kaç maçtır
daha iyi bence.
mücadeleye.
farkındaysan Galatasaray kurtarıyor, şey Zaha kurtarıyor Galatasaray'ı.
Kerem Demirbay, Kerem Aktürkoğlu, Opoku, Josef de Souza.
Kurtarıyor da hep Zaha. Kerem yok. Kerem'i yedekli abi.
Oradaki mücadelede top Başakşehir'de kaldı. Lucas Torreira, Icardi'ye pas,
Abi
Rahat da.
Volkan
nereye şey
Yok.
Babacan.
yapıyorsunuz ya?
Çek mücadelesi.
Daha iyi oyuncu alabilir bence Galatasaray.
Olabilir mi?
Mertens, Barış Alper.
Oo, tehlikeli ama çıktı.
Yok çıktı çıktı yetişemez.
Barış, koş.
Barış Alper topu aldı.
Aa yetişti lan.
Barış Alper.
Rüzgar'ın oğlu.
Çok süratli oyuncu var ya.
Rakip önünde Dubois. Yerden
Lan!
Aa gol.
Kerem'e. Ceza sahası savunma
Ya abi
Oğlum.
kalabalığı Volkan Babacan.
Kerem ya. Bu, bu Kerem'le ne yapacağız ya?
Çok tek
Aman aman.
Orada dört oyuncu bir anda birbirlerine baktı.
kaldı ama kanki orada. Kimse yoktu ki başka ondan başka.
Son olarak Kerem geldi.
Yani Barış Alper yine süratini
Volkan
Ama kanki top kontrolünü yapamıyor ya.
kullandı ya.
Aynen orada yapsaydı daha tehlikeli olurdu.
Beşinci dakika.
Ya şu Kerem'e ne oldu ben anlamıyorum.
Kerem'in bu oyunu seviyorum.
Abi şurada bomboşsun, öyle bir kontrol olamaz ya.
Aynen. Kötü kontrol etmiş.
Deniz'e doğru gönderdi.
İyi top. Hadi lan!
İyi top lan.
Orta savunma Davinson.
Puh, Allah belanı vermesin.
Piontek'ten önce son anda müdahale.
Gelmedi lan adam ya.
Topun oraya kadar geleceğini de düşünmedim ama.
Beklemedi bence.
Taç atışı organizasyonu. Hızlıca Deniz'in bulunduğu bölgeye bekletmeden Piontek'i gördü ama Davinson geçit vermedi.
Sanchez de hızlı stoper ya.
Sanchez iyi.
Yedinci dakika.
Harbiden.
Bas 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 bas.
Galatasaray'da kaldı Kerem.
Bas.
Kör dövüşüne döndü gene.
Abi şuraya top sıkışıyor da.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Devam et.
Faul kararı Cihan Aydın düdüğünü
Oo.
Görmeden bir şey deme.
çaldı.
Bakalım yakın çekimden.
Karar serbest vuruş.
Bak. Basmış da olabilir böyle
Dries
Abi abi nerede
yaptığına göre.
Mertens
sarı? Bize de basılıyor.
yerde kalmıştı.
Bakalım. Evet bu sarı kart.
Pozisyon bu.
Bu net sarı kart.
Yaşananlar onlar.
Mertens'e yapılan müdahale net sarı kart.
Abi bir... şuraya basıyor ya.
Sarı kart sarı.
Buna da çıkar.
Buna da sarı kart. Dakika yok.
Buna da çıkması lazım.
Buna da çıkması lazım
Mertens yerde
Falan
ya sarı kart.
kalıyor.
gidiyor abi adam zaten tartışmasız.
Ben itirazdan görür sarı kartı.
Kalktı Mertens.
Yani dakika bir o sarı kartı gösteriyorsan burada da sarı kartı
İşte
Zaten çorap delmiş oğlum görmüyor musun?
göstereceksin yani. Çorap delmiş.
aldığı darbe sonrası son durumunu gösteriyor karşılaşmanın hakemine.
E hani?
Vermedi.
Nelson.
Fenerbahçe lobisi devrede.
Davinson.
Ya hadi lan orada hemen daha maçın
Kaan Ayhan.
Nedir ya?
dakika sekiz hemen
Barış Alper.
Abi
Fenerbahçe lobisi devrede.
Barış Alper Yılmaz.
dakika bir sarı kart görüyoruz.
Ya
Barış Alper.
Bileğe basılıyor, kart yok ya.
ya bırak bu işleri ya. Hemen Fenerbahçe lobisi devrede.
Kerem Demirbay.
Vallahi Fenerbahçe lobisi devrede.
Galatasaray lobisi kadar lobi var mı? Bırak ya.
Hayır, Galatasaray lobisi yok. Derin Galatasaray var.
Derin Galatasaray var evet.
Sürüyor.
Hadi Başakşehir hadi oğlum.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Yürü!
Mauro Icardi.
Gerizekalı mısınız ya? Hadi lan kapat lan.
Tehlikeli.
Icardi.
Kapat.
Attı Mauro
O
Lan!
Icardi.
ana
Oğlum gol
Uzaktan
gol gol zannettim lan.
zannettim ben.
dokuzuncu dakika. Kerem düştü, kalktı, topu aldı. Ayakta kalkmayı başardı.
Kerem bırakmadı topu lan.
Helal olsun.
Kaan.
Lan bas lan bas vurdurtma.
Tehlike.
Kaan dışı.
Tehlike lan!
Hop!
Kafa sekti.
Allah
Şimdi Kerem.
Bir daha.
Lan top nereye gitti?
Tur
Top nereye gitti
Vuramadı lan.
devam ediyor.
lan?
Barış Alper orada. Bayrak şimdi havada.
Savunmaya mı çarptı acaba orada?
Bir şeyler
Bayrak havada.
O
oldu baba orada ya.
Offside.
bir şeyler oldu orada ama yani.
Offside. Kime offside? Kerem mi?
Allah'tan var ya.
Yok.
Hadi sen.
Ama her maçta takip ediyorum Icardi'yi.
Arkadaşlarıyla iletişim halinde.
Hep arkadaşlarına bir şey anlatmaya çalışıyor.
Lucas Torreira.
O, o konuda zaten lider ya.
Oğlum zaten lider oyuncu öyle olacak zaten. Lider oyuncu dediğin öyle olacak.
Ama
Aman
Barış Alper
Barış
aman aman aman.
geldi. Ceza sahası.
Ulan
aldı.
Aman lan ama vurdurtma lan.
Aldı topu.
Vur.
Kafa Barış Alper.
Vurdurtma.
Gol!
abi bu ne ya?
Aa!
Gol!
Barış Alper.
Ulan olmayan pozisyonu.
Olmayan pozisyona yine gol oldu ya Barış Alper.
Atıyor.
Lan be.
Adam önüne aldı döndü attı arkadaş. Bu ne ya?
Abi ya.
Ya yeter ya.
Yine atıyor.
Yine Barış, yine Barış.
Yine Barış, yine Barış.
En
Abi,
Barış'tan çektiğimiz nedir ya?
Ama çok iyi koş, çok iyi koşu attı
yine golünü attı.
abi
ha.
Ramspark'ta Barış Alper Yılmaz.
yırtan yırtıcı ya. Zenciyi yırttı, zenciyi.
Vallahi zenci yıktı.
Galatasaray bir sıfır önde.
Koçum benim ya.
Abi yemin ediyorum yani Antep maçında da Barış Alper, bu maçta da
Ben öndeki pozisyona odaklanmıştım.
İşte Icardi sekti.
Barış Alper.
Barış Alper yine ayakta kalmayı başardı.
Lan Icardi'ye vurdursa belki şey olmayacak ha.
Abi
Bir de terse döndü yani.
Barış Alper yılmadı.
Oradan
yıldırım gibi
Terse döndü ha
güzel vurmuş.
ya.
hakikaten. Yani çok iyi gol.
Yıldırım gibi ya.
Vallahi gol çok güzel.
Çok iyi dönüyor sol ayakla.
Ya.
Abi bilmiyorum da bizde Barış, sizde Ferdi.
Barış Alper Yılmaz.
Her zaman tebrik ediyor bu iki oyuncu.
Aynen.
Son maçlardaki katkı serisini devam ettiriyor Galatasaray'da.
Yürekten oynuyor adamlar ya.
Bar Barış hakikaten prime prime dönemini açtı adam ha.
Ya Barış öyle canım. Barış
Aynen öyle.
çok iyi formda ya gerçekten.
Güçlü, yıkılmıyor.
Güzel gol abi.
Galatasaray tribünlerinin teknik direktörünün teknik heyetin Joker Alper Yılmaz'ı
Güzel gol. Evet dakika yirmi dörtte
Bir gol atam bir gol atamıyordu, onu bile artık açmaya başladı.
bu kez hücumda yine golünü attı.
dakika yirmi dörtte bir sıfır öne geçti Galatasaray Barış Alper'in golüyle.
üç maçta
Biz atıyordu.
Adam
ağını havalandırdı.
Yani.
Samsunspor, Gaziantep Futbol Kulübü ve
Vermiyor hakem kartı ya hiç.
abi doğuruyor bizi ya.
Rams Başakşehir maçları.
Ona rağmen bir sıfır öndeyiz ya.
Orantısız. Allah Allah.
Barış Alper çalımı attı, ikili
Barış!
Oo, ne yaptı lan o?
Barış Alper boşta kaldı.
Oo, ne yaptı lan? Lan
Nerede?
Gol.
vurdurtma lan!
Sahası.
Vurdurtma!
Şimdi Volkan Babacan.
Af o Babacan.
Yine Mertens kontrol.
Lan çıksanıza oğlum.
Bir daha.
Alo.
Aa!
Abi. Ya böyle bir şey.
Allah sizi ne yapmaya ya? Lan geç şuraya. Geç. Otur şuraya.
<laughs>
Dakika otuz iki sıfır.
Allah aşkına bu ne ya?
Volkan Meriç'te çıkardı.
Hiç be.
Ya vallahi yok artık ya.
Ya bu kadar salak bir defans yok ya.
Ya böyle bir defans yok ya. Bu ne lan?
Oldu.
Vallahi hiç böyle bir şey hayal etmedim.
Hayır abi, birincide tamam da ikincide niye o kadar boş bırakıp da vurduruyorsun ki adamı?
Galatasaray'ın on numarası arka arkaya
Şuraya bak ya.
Şuna baksana oğlum, adam yürüyerek geçti.
denedi.
Hadi burada karşılıyor. Adam orada nasıl boş bırakıyor?
Girdi.
Üç tane adam var.
Bak bak şuna bak ya, şuna bir kimse gitmiyor lan.
Bak bir daha.
Arıyor.
Bak adam topu bir daha alıyor bak.
Kontrol.
Sonunda
Şuraya bak.
Aynen öyle.
Bir de kapattığı köşeden yiyor ha.
Mertens önce kontrol.
Bunu güzel vurmuş.
Sonra kaliteli vuruş
Çarpmış mı orada be?
Yok.
ve gol.
Direkt vurmuş abi.
Yok be.
Yine ceza sahasının önünden.
Lan şuraya bak lan. Çarpmıyor oğlum bak.
Yine Mertens imzası.
Babacan'ın kapattığı köşe bak. Ha.
iki sıfır. Okan Buruk'un gol sevinci.
Ya bırak ya.
Burası uğurlu geldi.
Eto. Kerem
Evet.
Burada da
Aha.
Aktürkoğlu aldı topu.
ha. Lan kapat önünü lan.
Yürü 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 yürü.
Bomboş gidiyor.
Lan kapatsana oğlum.
Atamaz o.
Ya
Aa, lan.
Baskı.
Atamaz lan.
Atak devam ediyor.
Lan vurdurtma lan.
Mertens Volkan.
Abi bu nasıl bir şey ya?
Aa.
Bu nasıl bir defans abi?
Nefes çıkartıyor.
Allah Volkan
Volkan.
ulan şu pozisyon nasıl atamıyoruz ya?
Babacan. Nasıl çıkardı lan Babacan?
Lan defans yürüyor ya.
Arka arkaya paslar.
Defans da evlere şenlik oğlum.
Vallahi evlere şenlik lan.
Mertens'in önünde kaldı. Vuruşunda Volkan. İşte
Ya Kerem.
Oo.
Oo kırmızı.
Oo kırmızı.
Buna kesin kırmızı verir.
kaldı.
Bakayım.
Abi baksana.
Kırmızı bence abi.
Bu kırmızı abi.
Uf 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 uf.
Kanama var zaten, kanıyor.
Ardından Emirhan ve Abdelkerim.
Ya abi şunu nasıl atamıyorum? Bırak sen şimdi kanamayı manamayı ya.
Şurada kaleciden sıyrılsan gol ha baksana.
Girsene altına mal herif ya.
Al topun dibine de gitsen gol ha.
Rams Başakşehir son beş dakikadır iki kanattan da tehlikeli geliyor.
Ya burada var var dinlemesi lazım.
Abi dinlemiyor bu.
Kerem'e bu yapılan bence kırmızı kart.
İlk yarıda sürede son beş dakikalık bölümü. Deniz ceza sahasına gönderdi.
Bir de gol oluyormuş.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Kafa vuruşu.
Gol olsa ne güzel olur.
İsabetsiz.
Abi.
Yani burada ya gerçekten bak Fenerbahçeli olarak söylüyorum sana.
Top Bülent. Kafa vuruşunu yaptı.
Bir hata var. Yani burada var müdahalesi gerekliydi.
İşte Kerem Aktürkoğlu böyle getirmişti.
Bak net söylüyorum sana. Öyle değil mi?
Pozisyonu tekrar izleyelim ya dur.
Barış Alper,
Cemo kardeşim.
Bence kırmızı kart kanka.
Mertens,
Yani şu maç iki sıfır önde olabiliriz ama harbi dokunamaca yani.
Kerem oyuna girdi girdi.
Yok böyle bir şey.
Dakika kırk üç.
Evet arkadaşlar, şu an bu maçta bizi resmen hakemler dilim dilim etti yani.
Galatasaray taraftarı takımları iki sıfır üstün.
Abi verdiği bütün kararlar hatalı ya.
Gol çıkmasa var ya ortalık fena karışırdı.
İstanbul Rams Park'ta
Sen ne diyorsun ya?
Valla sıfır sıfır
Barış Alper
Şu an iki
olsa
Yılmaz ve Dries Mertens
sıfıra güvensin yani.
karışırdı ortalık.
golleri.
Acayip karışırdı.
Evet, hakem ilk yarı düdüğünü çaldı.
İlk yarı sona erdi. Rams Park'ta İstanbul'da Galatasaray iki, Rams Başakşehir sıfır.
İlk yarıda Galatasaray iki sıfır önde kapattı ilk yarıyı.
İlk yarının sonucu
Bakalım ikinci yarıda
İlk yarı hiç istediğimiz gibi olmadı.
Barış Alper Yılmaz golü
bizi neler bekleyecek hep beraber göreceğiz.
İkinci yarıda böyle olur.
arkaya gol atmış oldu.
Göreceğiz ama öyle gözüküyor.
Başka bir şey yapmadım.
Evet, ikinci yarıda görüşmek üzere.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Ceza sahası.
Maç beş sıfır
Şov yapacak orada.
Tribünlerde Rams Park'ta
biter.
Rahat beş altı sıfır gider artık, Galatasaray o avarajı kapatır yani. Net kapatır o avarajı Galatasaray. Belli yani, maç oraya gidecek. Sergen kardeşim ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Avaraj da kapanıyor, ne
Bence de
Galatasaray
yapacağız?
ben, bence de en aşağı bir iki gol var ikinci yarı.
taraftarı
dört sıfır.
Yarın biz yarın bir Alanya üç dört atsak da bari avarajı korusak be.
tezahüratları başladı. Mertens Santra'da, orta noktada
Vallahi Fener formsuz zor.
Evet.
Cihan Aydın topu bıraktı.
Psikolojik üstünlük kimde? Bizde.
Bakacağız abi.
İlk yarıda tempo,
Bakacağız.
Belki Başakşehir atar iki tane ya.
mücadele gücü yüksek şekilde iki gol var.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe'nin en büyük sorunları küçük takımlar.
Sen de var ya, yani ölüden şey istiyorsun ha.
Olsun abi. Ümit ümittir. Yapacak bir şey yok.
Onay geldi.
Evet. Ve maç başladı.
Cihan Aydın düdüğünü çaldı.
İkinci yarı başladı.
Rams Park'ta Galatasaray ikinci yarıya başladı. Deniz rakip önünde Berkan.
Lan oğlum. Hadi lan.
Deniz önünde kaldı.
Oo.
Deniz Türüç
Lan hadi lan. Bak.
Lan bir pozisyona girin be.
yerden verdi pası Emirhan'a.
Bak.
Başakşehir geliyor kalabalık şekilde.
Ver topu. Ver topu.
Emirhan, Joao Figueiredo.
Öldü öldü. Öldü öldü abi.
Leo Dubois, Figueiredo yaptı ortayı.
Lan vur lan. Ya abi dokunamadı arkada.
Ve Kemen yerde dışarıda.
Böyle bir şey yok ya.
Öldü abi öldü.
Sekti ya kanka. Bir şey yapamaz abi.
Arka direktesin dokun topa ya.
Olivier Kemen kaçan pozisyon.
Hemen de yamyamlara benziyor.
İyi ki Berkan ters vuruş falan yapmadı orada.
Aynen.
Ya orada dokunsak gol olur ha.
Vallahi o da olabilirdi.
Berkan'dan beklerim.
Kendi, kendi kalesine olurdu ha. Top içeri girer.
Kesin olur.
İlhan aradan verdi Figueiredo'ya Muslera.
Oo, offside yok. Offside yok.
Hadi lan, lan hadi hadi hadi.
Seyir lan.
Figueiredo, Muslera, Figueiredo yerde.
Atsana şuraya. Ya abi yok böyle bir şey ya.
Abi pası nasıl vermedi?
Offside, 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 offside.
Boş kaleye atacaktı.
Ben dedim offside diye.
Bayrak kalktı.
Lan o öküz gerizekalı.
Abi offside ya. Offside olmaz önemli değil abi.
Kaldırdığı anda
Niye oraya atmıyorsun ki?
Kanka bak pası verse gol ha.
yardımcısını gösterdi.
Tamam offside. Tamam dokunma.
Salak vermiyor topu ya.
Abi baksana şuraya kurban olsun ya.
Direkt de ver, vermiyor bak.
Bak direkte verse boş kaleye bırakacak ha topu.
Onu diyorum ya.
Çek, ille çekecek topu.
İşte pozisyon bu.
Bak, o da kart.
Offside o.
Offside olmasa da olmazsa kart.
Net canım, net. Net sarı kart.
Verirdi zaten ya.
Verirdi sarı kart.
Sakatlık var. Nelson'un sakatlığı var.
Zaten faul verdi, net sarıyı da verirdi.
Öyle sarılıyor Figueiredo'ya.
<laughs>
Muslera. Deniz ceza sahasına.
Ne yaptın Deniz ya? Çıkar şunu hoca oyundan ya.
Ya abi bu kadar salak bir adam yok ya.
Ya böyle bir şey yok ya. Çıkar şunu ya.
Ne oynadığı belli değil ki ya.
Tete.
Evet, geliyor Galatasaray.
Tete. Barış Alper yanında.
Neler yapacak?
Bıraktı ona. Barış Alper Yılmaz.
Vurutma lan.
Aradan pas.
Çok güzel.
Barış Alper. Atak devam
Icardi boş.
Abi vurutma.
ediyor. Icardi çok
Lan vurutma kardeşim.
Güzel.
Penaltı aldırma lan.
Icardi.
Icardi Barış Alper, Volkan Babacan.
Penaltı aldırma lan. O. Lan içeride mi? Çizgiden mi çıktı?
Aa! <laughs> Çizgiden çıktı lan.
Çizgiden mi çıktı lan?
Vallahi çizgiden çıktı.
Offside Dubois.
Ananı satayım.
Topun tehlikesi.
<laughs> Ben gol dedim.
Geciktiremedi Berkan.
Ben gol dedim ha.
Kritik müdahale geldi. Offside Dubois.
Çalım atmayan Icardi çalım attı, kaçtı kaç kişiye.
Torreira. Barış Alper.
O da gol arıyor oğlum.
Emirhan kesti.
Icardi gol arıyor.
Bir tane at da şu maç zevkli hale
Kesin atmak lazım ya bu adama.
Son an itibariyle Hüseyin Uba Galatasaray'ın hücumunda.
gelsin ya. Biraz eli ayağı da bassın şunların, hadi lan.
Ünlü ya vallahi.
Josep de Souza. Şimdi Figueiredo'ya.
Hadi lan bir şey yapın ya.
Joao Figueiredo.
Lan bir tane gol atın da maç şeye girsin ya.
altmış altıncı dakika Ramspark'ta. Figueiredo yaptı ortaya.
Vur lan! Vur!
Kerem
Vur! Gol!
İşte bu.
Gol!
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Gol!
Kendi kalesine.
İşte bu be!
<laughs>
İşte bu be!
Rams Başakşehir.
Ne oldu lan? iki bir.
Kerem vurdu.
Strese girecek misin?
Ya.
He?
Ardından top alana gitti.
Kendi kalemize atıyoruz golü ya.
Vallahi kendi kalesine attı.
Şaka gibi ya.
iki bir oluyor.
Atamayana atarlar.
Figueiredo ardından Kemen top istedi.
Aynen öyle.
Ona doğru. Kemen
Şuraya bak.
Vallahi çarpmasa gol girmez belki ha.
<laughs> Çarpmasa gol girmez ha. Harbi doğru söylüyorsun o konuda.
<laughs> Oğlum çok komik çarptı kafasına.
Vallahi doğru söylüyorsun.
iki bir.
Vallahi bak belki çarpmasa Muslera falan alırdı ha.
Aynen. Korkup yedek almış, görüyor musun Muslera?
Ona yapacak bir şey yok canım, o kadar da değil.
Rams Başakşehir golü buldu. Çağdaş Atan böyle seviniyor.
Haydi oğlum Başakşehir.
Kaan Aydın kendi kalesine.
Olsun be Kaan Ayhan. Üçü buluruz biz.
Can Aydın çimlerin üzerinde dinliyor. Bekliyor.
Tamam diyor.
İletişim bu şekilde gerçekleşiyor.
Evet.
Offside.
Evet. Offside.
Bu Allah belanı, o kadar da
Offside
Vallahi o kadar da
sevindik ya.
gol geçerli değil.
sevindik ya. Vallahi billahi ya.
Kes lan kes, ne bekliyorsun?
Eski bir orta daha yaptı içeriye doğru.
Vur lan!
Hadi lan.
Top, kafa vuruşu dışarıya.
Ya nereye vurdunuz?
Abi içeri niye çevirmiyorsun ya?
İçeri vursana şunu ya.
İki salak bir lan.
Kenny ile Victor.
Yer değiştireyim mi? Attırayım mı?
Icardi'm benim be.
Ya, olur mu?
Totem yapalım. Dur ben şuraya geçeyim, totemle gol alayım.
Öz abim.
Bak şimdi buraya geçtim ya. Sen patladın oğlum.
Kerem Demirbaş sarı kart görüyor.
Galatasaray böyle adamın uykusunu getirir işte. Görüyorsun değil mi?
Savunmadan
Uykun geldi.
Hüseyin Ubay'la Oku da geldi.
Uyan oğlum.
O Icardi'nin çalım çalım pozisyondan sonra hiçbir şey olmadı.
İkinci yarı hiçbir şey yok ya. Burada hiçbir şey yok yani.
On günüydü.
Ndombele
on birde çıktı.
Adam şu an
oyuna girmek istemiyor. Oyuncu değişikliği Galatasaray'da.
Şimdi oyundan çıkıyor. Alkışlarla Lucas Torreira.
bitime kaç dakika var ona hesaplıyor.
Koşuşu beni bitiriyor ya.
Maç bitse de <laughs> koşuşa bak.
Bak bak.
Yani Ndombele diyeyim.
Ndombele'nin oyundalar Galatasaray'da.
Maç bitse de gitsem hamburgerimi yesem diye düşünüyor.
Zayıflamış ama lan biraz.
<laughs>
Dakika seksen son Sanchez, Eyüp,
Gol olur abi.
Hadi oğlum üç yap, üç yap.
pası Tete. Tete gidiyor.
Yapar.
Yok lan, Tete ile olmaz o iş.
Tete. Ceza sahasına girdi Tete çaprazda.
Tete sıçtı sıçar ya. Bak vuracak kaleye.
Tete yerden gönderdi müdahale.
Tete ile olmaz abi o iş.
Hüseyin Uba.
Ezbere gidiyor o ya.
Tete. doksan artı yediye girdik. Yine Eyüp, yanında Barış Alper Yılmaz.
Icardi bir kafa kapanışı yap işte ya.
Okan Buruk'a destek var. Barış Alper. Tanguy Ndombele. Ndombele. Ndombele döndü.
Eğleniyor kendi kendine.
Pasını da verdi Tete elinden Ndombele.
Abi koşuşa bak ya.
Ndombele. Barış Alper geldi. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz süratlendi.
Oo düşmedi lan.
Barış Alper devam etti. Barış Alper ceza sahasında yerden bıraktı.
Aa gol.
Vinicius!
Ananı satayım.
Oo.
Be.
Carlos Vinicius.
Kaçırdı Galatasaray yeni forveti.
Barış Alper topu kazandı, kendi götürdü, pasını verdi Vinicius.
Nasıl atamadılar onu?
At işte kapat ya.
Orada direkt bitirmesi lazımdı topu ha.
Yani. Güzel geldi top ya, hızlı da değildi.
İstanbul'da, Rams Park'ta maç bitti.
Evet. Kapanış yapacağız.
Kazanan Galatasaray.
Evet, maç bitti.
Müthiş bir efor.
Galatasaray iki sıfır maçı kazandı.
Tüm takım oyuncularından müthiş bir
İkinci yarıda çok fazla bir şey yoktu.
evladıyla gidiyor yine.
Maç fazlasıyla lider duruma geldi.
Sergen, evet.
Arkadaşlarının yanına Mertens.
Maç fazla lider duruma geçti Galatasaray. Yarın bakalım Fenerbahçe neler yapacak, hep beraber göreceğiz.
Barış Alper yine golünü atmayı başardı. Gol serisini üç maça çıkardı.
Sergen kardeşimize konuk olduğu için teşekkür ederiz.
Geldiği için teşekkür ederiz.
Yine ceza sahasına gönderen güzel bir gol attı.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Herkese iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.
Maçın en çok şut çeken oyuncusu.